Herkese merhaba kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer ıslam açacağız. Halı ıslam. Öncelikle şu tabağımı boşaltıyorum. Artık boşaltıyorum ki kaptan çıksın. Artık ben videoyu hemen durdurup geliyorum boşaltıp. Evet arkadaşlar geldim. Elime bu arada krem sürdüm. Sese bakın. Turuncu. Evet arkadaşlar videomu beğenmeyi ve pardon arkadaşlar bu turuncu ve fosforlu yani söyleyeyim. Çok güzel ucuza üç buçuk aldım. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve like atmayı, abone o, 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 çok komik. Videomu beğenmeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.